Selam gençlik, size mutlu bir haberim var. Bütçenin son başlığına geldik nihayet. Bu başlıkta bütçenin denetimini de anlatıyor ve böylece bütçe bölümünü sona erdirmiş oluyoruz. Ne mutlu bize, ne mutlu size. Evet, şimdi bütçenin son başlığı bütçenin denetimi. Şimdi sevgili arkadaşlarım bakın öncelikle bizim 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nda bütçe denetimi şu aşamalarla ifade edilmiş. Yani 5018'e göre bütçe denetimi ikiye ayrılır. Bunlardan bir tanesi iç kontrol sistemi, bir diğeri de dış denetim. Bu arada sınavda bunu da sorabilir ha. Tamam. O zaman bak iç kontrol sistemi var, bir de ne var? Dış denetim. İç kontrol sistemini de kendi içinde ikiye ayırmış. Ön mali kontrol, bir de arkadaşlar iç denetim şeklinde. Şimdi öncelikle şu aklınızda olsun. Hem iç kontrol sistemi hem de ön mali kontrole ilişkin usul ve esaslar, yöntemler Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından, iç denetime ilişkin arkadaşlar yöntemler, süreçler, bu ise İç Denetim Koordinasyon Kurulu tarafından belirlenir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani şuraya ilişkin standartlar, yöntemler Hazine ve Maliye Bakanlığı, buraya ilişkin standart ve yöntemler İç Denetim Koordinasyon Kurulu. Aslında şurada yazıyor. Görev ve yetkileri çerçevesinde diyor mali yönetim ve kontrol süreçlerine ilişkin standart ve yöntemler Hazine ve Maliye Bakanlığı, İç denetime ilişkin standart ve yöntemler ise İç Denetim Koordinasyon Kurulu tarafından belirlenir, geliştirilir ve uyumlaştırılır arkadaşlar. Tamam. Bunlar ayrıca diyor sistemlerin koordinasyonunu sağlar ve kamu idarelerine rehberlik hizmeti verir diyor. Şimdi o zaman bak 5018'e göre önce iç kontrol sistemi var. Şimdi şurada uzun uzun hikayeleştirmiş. Buna gerek yok. Şurayı bilmeniz yeterlidir. Bak diyor ki sağlamak üzere diyor. İdare tarafından oluşturulan organizasyon, yöntem ve süreçle iç denetimi kapsayan mali ve diğer kontroller bütününe ne diyoruz biz? İç kontrol sistemi diyoruz arkadaşlar. Tamam. Bak burada en önemli unsur şu. İç kontrol sisteminde bütün organizasyonu, yöntem ve süreçte iç denetime ilişkin mali ve diğer kontrolleri kim yapıyor? İdare kendisi yapıyor. Yani yürütme organı yapıyor arkadaşlar. Tamam. Dış denetim öyle değil. Dış denetim neyle ilgili? Sayıştay denetimi ile ilgili ki Sayıştay biliyorsunuz bu denetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi adına yapar. Tamam. Şimdi ön mali kontrol dedik ki iç kontrol sisteminin ilk ayağıdır.
Ön mali kontrol, harcama birimlerinde işlemlerin gerçekleştirilmesi aşamasında yapılan kontroller ile mali hizmetler birimleri tarafından yapılan kontrolleri kapsar. Şimdi bakın, harcama birimleri dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Hemen kalemi bir seçelim şuradan. Harcama birimleri dediğimiz zaman mesela harcama yetkilisi, örneğin gerçekleştirme görevlisi, örneğin muhasebe yetkilisi. Bak dikkat ederseniz arkadaşlar, bunlar harcama birimleriydi. İşte bu birimlerde çeşitli işlemler gerçekleştiriliyordu ve daha sonra en son nereye gidiyordu? Mali hizmetler birimine. İşte buralarda yapılan kontroller bütününe ne diyoruz biz? Ön mali kontrol diyoruz. Tamam. Ön mali kontrol süreci o zaman mali karar ve işlemlerin hazırlanması, yüklenmeye girişilmesi, iş ve işlemlerin gerçekleştirilmesi ve belgelendirilmesinden oluşan bir süreçtir. İşte mali karar ve işlemlerin usul ve esasları ile ön mali kontrol ilişkisi standart ve yöntemleri kim belirler demiştik? Hazine ve Maliye Bakanlığı belirler arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi bir de ne vardı? İç denetim vardı. Şimdi öncelikle iç denetim iç denetçiler tarafından yapılır. Kamu idarelerinin yapısı ve personel sayısı dikkate alınmak suretiyle İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nun uygundur görüş üzerine doğrudan üst yöneticiye bağlı iç denetim birimi başkanlıkları kurulabilir. Yani bir kamu idaresinde arkadaşlar eğer iç denetim birimi başkanlığı kurulmak isteniyorsa o zaman öncelikle kimin uygundur görüş alınacak? İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nun uygundur görüş alınacak. Ve burada eğer iç denetim birimi başkanlığı kurulduysa o zaman burada iç denetçiler görevlendirilecek. Ve bu iç denetçiler arkadaşlar doğrudan kime bağlı olacak? Üst yöneticiye bağlı olacak. Tamam. Şimdi iç denetçi bu görevlerini İç Denetim Koordinasyon Kurulu tarafından belirlenen ve uluslararası kabul görmüş kontrol ve denetim standartlarına uygun bir biçimde yerine getirir. İç denetçi görevinde bağımsızdır ve iç denetçiye görevinin dışında başka bir görev verilemez arkadaşlar ve yaptırılamaz. Ve iç denetçiler raporlarını doğrudan üst yöneticiye sunar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu iç denetçi nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Kamuda belli kadrolarda öngörülen sürelerde çalışmış olma şartı var bir. İkinci olarak İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nun öncülüğünde eğitim faaliyetleri var. Bu eğitimle katılmış olması gerekiyor ve aynı zamanda bir sınav yapılıyor. Bu sınav sonrasında sertifika alanlar iç denetçi oluyor. İşte bu iç denetçiler arasından atama yapılıyor. Bak o da şurada yazar. İç denetçiler bakanlıklar ve bağlı idarelerde üst yöneticilerin teklifi üzerine bakan, diğer idarelerde üst yöneticiler tarafından sertifikalı adaylar arasından atanır ve aynı usulle de arkadaşlar görevden alınır. Tamam. İç denetçilerin kamu idareleri itibariyle sayıları, çalışma usulü ve esasları ile diğer hususlar Cumhurbaşkanı tarafından çıkarılan yönetmelikle belirlenir. Anlatabildim mi? O zaman bak iç denetim bir tür nedir?
Aslında üst yöneticilerin arkadaşlar harcama yetkisini kullanma biçimidir. Tamam, bu da böyle aklımızda kalsın. Bir de dedik ki İç Denetim Koordinasyon Kurulu var. Şimdi öncelikle İç Denetim Koordinasyon Kurulu Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlıdır. Bu kurulun görev süresi arkadaşlar 4 yıldır ve üyelerin tamamı Cumhurbaşkanı tarafından atanır ve 7 üyelidir. O zaman bak, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı. İç Denetim Koordinasyon Kurulu 7 üyelidir. Görev süresi 4 yıldır. Üyelerin tamamı Cumhurbaşkanı tarafından atanır. Ve bunlar belli aralıklarla arkadaşlar toplantı yapar ve uluslararası genel kabul görmüş denetime ilişkin standartlar geliştirirler. Geliştirdikleri bu standartları, bu yöntemleri Hazine ve Maliye Bakanlığı'na tavsiyeler niteliğinde sunarlar. Eğer Hazine ve Maliye Bakanlığı bunları kurumlarda denetim standardı olarak uygulamak istiyorsa bununla ilgili ne çıkarırlar arkadaşlar? Yönetmelik çıkarır ve kurumlarda bunları uygular. İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nda görevlendirilenlerin asli görevleri arkadaşlar devam eder. Mesela kurulda görevli bir üniversitede hocaysa o zaman üniversitede hocalığına ne yapar? Devam eder. Evet. Şimdi burası iç kontrol sistemiydi. Bir de ne var dedik? Dış denetim dedik. Şimdi Sayıştay tarafından yapılan denetimlere biz ne diyoruz? Dış denetim. O zaman dış denetimi kim yapar? Sayıştay. Peki Sayıştay bu denetimlerini kim adına yapar? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına yapar. Zaten Sayıştay her türlü denetim sonucunu nereye raporlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapar. Şimdi öncelikle arkadaşlar Sayıştay genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin mali işlemlerinin denetimini yapar. Peki genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin mali işlemlerinin denetimini hangi açılardan yapar? Bak şimdi buraya dikkat edin. 1. Bunların işlemleri kanunlara uygun mu? Bu yönden denetim yapar. Kurumsal amaç, hedef ve planlara uygunluk yönünden inceler. Yani arkadaşlar burada kastedilen performans denetimidir. Şimdi cümleyi tam ifade edeceğim. Performans. <clears throat> Mesela şöyle bir örnek vereyim size. Diyelim ki arkadaşlar bir kamu idaresinin yapmış olduğu harcamalar mevzuata uygun mu? Kanunlara uygun mu? Mesela işte ihale kanununa uygun mu vesaire. Bunun denetimini yapar. Aynı zamanda acaba bu kamu idaresi, kamu kaynağın etkin, ekonomik, verimli kullanmış mı? Yani kurumsal amaçlarına uygun bir biçimde kullanmış mı? Hedeflerine, planlarına uygun bir biçimde kullanmış mı? O zaman arkadaşlar bunun denetimini yapar ve sonuçları nereye rapor eder? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne rapor eder. Evet.
Şimdi dış denetim sırasında kamu idarelerinin iç denetçileri tarafından düzenlenen raporlar talep edilmesi halinde Sayıştay denetçilerinin bilgisine sunulur. Sayıştay denetim raporları ve bunlara verilen cevapları dikkate alarak düzenleyeceği dış denetim genel değerlendirme raporunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunar. Sayıştay tarafından hesapların hükme bağlanması, genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin gelir gider ve mal hesapları ile bu hesaplarla ilgili işlemlerinin yasal düzenlemelere uygun olup olmadığına karar verilmesidir. Bir de dış denetim ve hesapların hükme bağlanmasına ilişkin diğer hususlar ilgili kanunlarda arkadaşlar düzenlenir. Şimdi Sayıştay'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı bir sorumluluğu var. Bunun adına biz genel uygunluk bildirimi diyoruz. Sayıştay merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri için düzenleyeceği genel uygunluk bildirimini kesin hesap kanun teklifinin meclise verilmesinden başlayarak 75 gün içinde arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunar. Bak bir daha söylüyorum. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri için düzenleyeceği genel uygunluk bildirimini kesin hesap kanun teklifinin meclise verilmesinden başlayarak 75 gün içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunar. Fakat genel uygunluk bildiriminin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş olması arkadaşlar, ilgili yıla ait Sayıştayca sonuçlandırılmamış denetimleri önlemez ve hesapların kesin hükme bağlandığı anlamına gelmez. Yani Sayıştay genel uygunluk bildirimini meclise yaptı diye denetimler durmaz, denetimler devam eder ve hesaplar kesin hükme bağlanmış sayılmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Peki Sayıştay ne üzerinde denetim yapar? Sayıştay faaliyet raporları üzerinde denetim yapar. Şimdi <clears throat> üst yöneticiler ve bütçeyle ödenek tahsis edilmiş olan harcama yetkilileri hesap verme sorumluluğu çerçevesinde her yıl arkadaşlar ne hazırlarlar? Faaliyet raporları hazırlar ve bu faaliyet raporlarını kamuoyuna ne yapar? Açıklarlar. Tamam. O zaman bak, üst yöneticiler ve bütçeyle ödenek tahsis edilen harcama yetkililerince hesap verme sorumluluğu çerçevesinde her yıl faaliyet raporları hazırlanır. Üst yönetici harcama yetkilileri tarafından hazırlanan birim faaliyet raporlarını esas alarak idaresinin faaliyet sonuçlarını gösteren idare faaliyet raporunu düzenleyerek kamuoyuna açıklar. Şimdi merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri ve sosyal güvenlik kurumları idare faaliyet raporlarının birer örneğini Sayıştay'a ve Cumhurbaşkanlığına gönderir. O zaman bak dikkat edin. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumları faaliyet raporlarının bir örneğini Cumhurbaşkanlığına, bir örneğini de nereye gönderir? Sayıştay'a. Şimdi beni iyi dinleyin. Mahalli idareler. Burada işte bir farklılık var. Onu da hemen bir söyleyelim. Mahalli idareler. Dikkat et. İdare faaliyet raporunu. Bak mahalli idareler. İdare faaliyet raporunun bir örneğini Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na, tamam, İklim Değişikliği Bakanlığı'na, bir örneğini de nereye gönderirler? Sayıştay'a. O zaman bak, mahalli idareler idare faaliyet raporlarının bir örneğini Çevre, Şehircilik, İklim Değişikliği Bakanlığı'na, bir örneğini de nereye gönderirler? Sayıştay'a. Daha sonra Çevre, Şehircilik, İklim Değişikliği Bakanlığı, mahalli idareler, dikkat et, genel faaliyet raporu düzenler. Tamam. Kendi değerlendirmesini de içeren mahalli idareler genel faaliyet raporu düzenler. İşte bu raporun bir örneğini Sayıştay'a, bir örneğini Cumhurbaşkanlığına gönderir. Buraya dikkat edeceksiniz. Tamam arkadaşlar, unutmayın. Mahalli idareler dışındaki merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumları idari faaliyet raporlarının bir örneğini Cumhurbaşkanlığına, bir örneğini Sayıştay'a, mahalli idareler ise idare faaliyet raporlarının bir örneğini önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gönderir. Bir örneği nereye gider? Sayıştay'a. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı kendi değerlendirmesini de içeren mahalli idareler genel faaliyet raporunun bir örneğini Sayıştay'a, bir örneğini de nereye gönderir? Cumhurbaşkanlığına gönderir. İşte burada onlar tek tek yazıyor arkadaşlar. Tamam. Ve bu faaliyet raporları üzerinden ne yapılır? Denetim yapılır. Şimdi merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumlarının bir mali yıldaki faaliyet sonuçları Cumhurbaşkanlığı tarafından hazırlanacak genel faaliyet raporunda gösterilir. Bak burada da şuna dikkat et. <coughs> Eğer söz konusu genel, şöyle yapayım, genel faaliyet raporu diyeyim. Eğer mahalli idareler genel faaliyet raporuysa Çevre, Şehircilik, İklim Değişikliği Bakanlığı bunu hazırlar. Tamam. Eğer mahalli idarelerin dışında kalan merkezi yönetim bütçesine dahil kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumlarının bir mali yıldaki genel faaliyet raporunu ise Cumhurbaşkanlığı hazırlar. Tamam. Yine arkadaşlar her ikisi de bunun bir örneğini, tabi bu bir örneğini Cumhurbaşkanlığına, bir örneğini Sayıştay'a. Cumhurbaşkanlığı da genel faaliyet raporunun bir örneğini nereye gönderir? Sayıştay'a gönderir arkadaşlar. Tamam. O zaman bak bu raporda mahalli idarelerin mali yapılarına ilişkin genel değerlendirmelere de yer veriliyor. Ve Cumhurbaşkanlığı genel faaliyet raporunu kamuoyuna açıklıyor ve bir örneğini Sayıştay'a gönderiyor. Tamam.
Son olarak bir de kesin hesap kanunundan bahsedeceğiz. Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun uygulama sonuçlarını onama yetkisini kesin hesap kanunuyla kullanır. Kesin hesap kanun teklifi Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanır. Dikkat! Kim hazırlar? Hazine ve Maliye Bakanlığı hazırlar. Hazırlanan bu kesin hesap kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Cumhurbaşkanı sunar. Cumhurbaşkanı arkadaşlar kesin hesap kanun teklifini mali yılın bitimini takip eden Haziran ayının sonuna kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunar. Şimdi kesin hesap kanun teklifinde de şu ekler yer alıyor. Bunları da ezberlemeniz lazım. İşte genel mizan, bütçe gelirleri kesin hesap cetveli ve açıklaması, bütçe giderleri kesin hesap cetveli ve açıklaması, bütçe gelir ve giderlerinin iller ve idareler itibariyle dağılımı, devlet borçları ve hazine garantilerine ilişkin cetveller, yıl içerisinde silinen kamu alacakları cetveli, mal yönetim hesabı icmal cetvelleri, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından gerekli görülen diğer belgeler kesin hesap kanun teklifinin eklerini oluşturur. Burada en önemli noktalardan bir tanesi şu: kesin hesap kanun teklifini Hazine ve Maliye Bakanlığı hazırlar. Bak şuna dikkat et. <clears throat> Merkezi yönetim. Son bu bilgiyi de vereyim. Merkezi yönetim bütçe kanun teklifini hem hazırlayan hem de onaylayan, onaylayan diyorum, özür dilerim. Özür dilerim, onaylayan olmaz. Hem de meclise bunu teklif eden öyle diyelim, Cumhurbaşkanıdır. Tamam. Ama kesin hesap kanun teklifi ise söz konusu olan, işte bunu hazırlayan Hazine ve Maliye Bakanlığı'dır. Meclise bunu teklif eden Cumhurbaşkanı'dır. Tamam arkadaşlar. O zaman bu farkı lütfen biliniz. Bunu da unutmayınız. Son bir şey daha söyleyeceğim. Zaten Cumhurbaşkanlığı yönetim sisteminde Cumhurbaşkanı meclise iki kanun teklifi sunabilir. Bunlardan birisi Merkezi Yönetim Bütçe Kanun teklifi, bir diğeri de kesin hesap kanun teklifi. Cumhurbaşkanlığı meclise başka kanun teklifi sunma yetkisi yoktur arkadaşlar. Evet. Böylece sevgili arkadaşlarım bütçe bölümünü, yani 5. bölümü de bu bilgiyle tamamlamış olduk. Sonraki, yani bundan sonra şunla devam edeceğiz. Türk vergi sistemi ve vergi hukuku bölümüyle devam edeceğiz. O derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.